Bizim her şeyimiz var. Almanya bizi kıskanıyor. Siktir ulan derim ben. Siktir. Kim?
Uzaya gidiyoruz, uzaya, uzaya gideceğiz.
He, uzaya. Vallahi altın şehire gidemezsin. Ne uzaya?
Aynen aynen.
Biz ekonomiden.
Ne ekonomisi? Ekonomi var memlekette.
Yok abi.
Halkımız saray istemiyor. Biz düzgün bir yer istiyoruz, yerde oturmak istiyoruz. Koltuk istemiyoruz. O kadar kardeşim, ben bir şey istemiyorum. Ben yerde oturmak istiyorum, ben ekmeğimi yemek istiyorum. Ki gidip çalmıyor, ya hırsızlık da edemiyor.
Ya.
Peki biz düzeltiriz demişlerdi ekonomiyi.
Niye düzeltmediler? Daha kötü oldu. Hani seçimden sonra bu zamlar niye geldi o zaman? Millete diyemez ki niye zam yapıyorsunuz? Önce kendi yapıyor zamı. Akaryakıta zam demek ne demek? Her şeye zam demek.
Abim sana soralım, nasıl, memnun muyuz ekonomiden? Ekonomiden memnun muyuz?
Memnun, ol memnun olmak demek aptal olmak demek ya. Niye memnun olalım ki? Yani bu ülkede ekonomiden memnun olan bir avuç azınlıktır. Yani A K P ve yandaşlarıdır. Başka kimse ekonomiden memnun.
E bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı ekonomiyi. Seçimden önce diyorlardı.
Şimdi koyun gibi bir halk yakalanmış A K P ve canağı. Yani şükür kültürüyle büyümüşler. Ne iş yaptılar bu adamlar ya? Hani din ekseni, dernekler, cemaatler hepsi bu ülkenin başına beladır. FETÖ bunun en canlı örneğidir ki ben küçük yaştan beri Fethullah Gülen'in insan olmadığını söylüyorum. Bırak İslam olma, İslam olmak için önce iyi bir insan olmak lazım. Bunlar insan da değiller, İslam da değiller. Yani sanki millet A K P'den mi İslamiyet'i öğrendi? Bizim derdimiz İslamiyet değil. Bizim derdimiz ülkemizde demokratik haklarımızı bize teslim edilmesidir. Yoksa biz İslam'la benim ne işim olur ya? Ben Arap değilim ki. İslam olmak zorunda da değil. Yani belki birinin dini gayrimüslimdir. Yani o insan bu ülkenin vatandaşıdır. Yani ben Arap'ın dinini alıp bana pompalamak zorunda değilim. Ben Arap'ın dinini de istemiyorum. Benim dinim bana yeter. Eğer insanlık varsa bu ülkede benim dinim bana yeter. Ben Araplardan din öğrenmeyeceğim. Araplarda ne vardı? Başta kuralları cariyelik var, tecavüz var, onun bunun malını yemek var. Yani Arap ne verir sana ya? Arap sana bir şey vermez. Sen kendi halkına, Türkiye'deki yaşayan halklarla kardeş olacaksın, bir olacaksın, eşitçe paylaşım yapacaksın. Vallahi milletvekilinin maaşı yetmiş beş bin liraysa, emeklinin maaşı yedi buçuk liraysa bu ülkede ne adaletten ne insanlıktan işçiyi yok sayacak, ezileni, çalışanı yok sayacak. Ondan sonra bizim her şeyimiz var. Almanya bizi kıskanıyor. Siktir ulan derim ben. Siktir. Kim?
Uzaya gidiyoruz, uzaya, uzaya gideceğiz.
He, uzaya. Vallahi altın şehire gidemezsin. Ne uzaya?
Aynen aynen.
Neyin var?
Uzaya gidiyoruz. Bak.
Konuşan herkesi korkutmuşsun. Konuşanı içeri alıyorsun. Nerede demokrasi ya?
Bu mevsimde bu mevsimde domates otuz kırk lira olursa yani
Ben Kabil'de yaşamak istemiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamak istiyorum. Bunlar bu ülkeyi Kabil yaptılar. Bunlar bu ülkeyi yani uzak doğu ülkelerine götürdüler. Ya Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet'ten çıkmış. Taliban'la diyor bizim her şeyimiz aynı. Ters uçmuyoruz ki. E Taliban'da insanlık yok ki. Ya İranlar aydınları bize yalvarıyordu ya ülkenizin kıymetini bilin. Bak bizim başımıza neler geldi? Cemaatçılıktan, tarikatçılıktan geldi. Biz ne yani ne tarikatçıyız ne cemaatçiyiz.
Allah sana.
Biz Türkiye ülkedeki yaşayan bütün halkların kardeş olduğunu ve Cumhuriyeti savunuyoruz. Ha Cumhuriyetin de demokratik cumhuriyeti savunuyoruz. Bu cumhuriyeti de değil. Ayağı topal cumhuriyeti değil. Dört ayağı üstüne kalkacak bir cumhuriyeti savunuyor.
kim memnun ki? Kim memnun? E,
Enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı.
ya ne kırk yedi enflasyon, enflasyon yüzde üç yüz. Yani seçimden sonra inan ki bazı eşyalara yüzde iki yüz de gelmiş.
O kadar yani. Yani bu mevsimde domatesin kilosu kırk lira otuz lira olursa biberin kilosu inan ki elli milyon. elli milyon. Ben emekliyim, alıyorum. dokuz senedir emekli olmuşum, ben yedi buçuk alıyorum. yedi buçuk neyi, neyi değil? Yani ben nasıl yaşayacağım?
Düzelmez mi peki abi?
Ya düzeltmez. Ya bu millet böyle olursa, bu iktidar olursa hiç hayatında düzel, gittikçe de bozulur. iki bin yirmi üçü dediler, milleti kandırdılar. Ondan sonra iki ay sonra seçimden sonra her şeye yüzde yüz zam geldi. Vergiler her şeye, mazotun kilosu yirmi iki liraydı, şimdi otuz sekiz lira. Öyle mi uzaya gidecek? O kadar yani millet aptaldır. Aziz Nesin doğru söylemiş. Yani dedi ki yüzde yetmiş Türk milleti aptaldır, az söylemiş. Yüzde seksen de aptaldır. Odur, başka yok.
Hiç de memnun değilim. Hiç memnun değilim yani.
Niye böyle oldu? Seçimden önce farklı bir...
Onu Tayyip'e sorun siz.
Soramıyoruz, vatandaşa soruyoruz.
Zaten seçimden sonra böyle oldu.
Adam
E tabii hayat pahalı. Bir ekmeği bulsan o bir ekmeği bulamıyorsun.
Dediniz ya seçimden önce, seçimden sonra.
Ona yaklaşamıyorsun. Seçimden sonra iyi millete şey yaptı. İtekledi yani her şeyi. Ma seçimden sonra niye böyle yapmadı? Seçimden önce yapsaydı.
Zam yapmasın, zam yapmasın.
Doğal gazlara. Ha?
Helal teyze sana.
Bize para vermesin, biz parasını istemiyoruz. Bizim bir şeyimizi bir yere satmasın. Bizim buğdamızı satıyor, burgulumuzu satıyor. Akşam niye satıyor?
Türkiye'yi sattı, Türkiye'yi sattı,
Bırak Suriyelileri
Bizim niye sat?
Türkiye'yi sattı.
getirdi.
Arsamız bitti, arazimiz bitti.
Adamların vergileri var, biz bir dükkan
Bir de ne bizim buğdamızı niye satıyor? Ben domates kuru diyorum, yabancı yere niye satıyorum ya?
Ya insan ekmeğe muhtaç oldu gerçekten.
Bak bak, cuma pazarından gelmişim, boş.
Fakir fukara ne yapsın?
Bir şey almadım, yemek alıp getirmişim ya.
Alınmıyor ki, alınmıyor, alınmıyor, alınmıyor.
Yemek aldım ya. Cuma pazarı.
Az bir şey almışsın abla.
Alın,
Yemek almışım, yemek. Yardım ettiler bana.
alınmıyor. Güya millete zam veriyor.
Yok zam verme.
Hiç zam vermesin, zam da yapmasın.
Ben alayım dört milyar aylık. Aylığımı vermesin. Bak zam etmesin.
Tabii, hiç vermesin.
Zam etmesin. Bizim malımızı biz yiyeceğiz. Kaka niye satıyor?
Doğalgaz beleş beleş dedi, ondan sonra seçime sonra millete iyi itekledi.
Ya ne doğal gazı ablam, ne doğal gazı bırak bırak. Yiyecek bir şeyimiz kalmadı artık ya.
Pazarda pazarda bir şey alamıyorsun gerçekten.
Artık hiç güvenecek kimsemiz yoktu artık ya.
İki poşet alan üç yüz milyon, iki poşet. İki poşet ne yapar kalabalık bir aileye?
Bir maydanoz on milyon. Şimdi pazardan geliyorum ya, bir maydanoz on milyon. Bir yeşil soğan alım bir otuz lira bir demedi ya.
Öyle öyle.
otuz lira ya.
Patates öyle, patates, soğan uçmuş almış başını.
yirmi lira patates, yirmi lira soğan ya. E biz gidip biz bizi de satamayız.
Neyse benim evin orada otuz liraya çıkmış. Soğan yemin ederim.
Bak engelliyim, engelli aylık bir vermiyor. E değil, senin aylığı var.
Milletin yardımcısı oldu.
Kocam ölmüş, kocamın aylığı var. Engelli aylığım vermiyor. Senin aylık var. E ben aylığı nedim ya? dört milyarı nedim? Halkımız sarayı istemiyor. Biz düzgün bir yer istiyoruz, yerde oturmak istiyoruz. Koltuk istemiyoruz. O kadar kardeşim, ben bir şey istemiyorum. Ben yerde oturmak istiyorum, ben ekmeğimi yemek istiyorum. Ki gidip çalmıyor ya, hırkızlık da edemiyoruz. Yapamayız çünkü hırkızlık yapamayız.
Ona ceza verir, hırsızlık yapsan ceza.
Sen de yapsa aç aç.
Ben hırsızlara gerçekten hak veriyorum çünkü o kadar aç kalan insan var ki.
Kızları kınamayın, kınayanın başına gelsin.
Amin.
Kızlar aç, aç, vermiyorlar. Gidiyorum sürüyorlar beni, gidiyorum sürüyorlar beni. Ne yapayım? Biz etmiyor ki.
Fakirin yiyeceği bir ekmek, onu da yedi buçuk lira yaptı.
Kalabalık aile ne yapsın bu yedi buçuk milyonla?
Ya benim, ya benim torunum iki senedir yanımda benim.
Kaç tane alacaksın mesela?
Ben aylığımı paylaşıyorum ya. Bir simit sekiz milyon ya. Nereye gidiyor?
Milleti doğrusu batırdı yani. Suyun yüzüne millet çıkamıyor daha.
Bunu güzel bir şey yok yok sarayı da boş.
Kendi saraylarda yaşıyor.
Güzel bir şey davranıyor. Evet, Türkiye'mizde güzel davranıyor ya.
Güzel davranmaz.
Bakın bizim bizim buğdamız niye millete gitsin ya?
Böyle gelmiş böyle gider Türkiye artık. Türkiye satıldı. Türkiye'de bir şey yok.
Ben buğdamı satmam. Ben onu ekin ekeyim, ben satmam. Mesela benim domatesim, ben domates kuruduyorum salça. Benim orada insanlarım salça kurudu, tarlada çalışıyor. Biz onu yirmi liraya atıyor satıyoruz. Burada da yüz lira bize satıyorlar market. Niye ben yirmi liradan yabancı yere gönderiyorum?
Abla seçimden önce dediler ki bu ekonomiyi bizden başka kimse düzeltemez dediler.
Niye düzeltmiyor?
Düzelmiyor ki zaten, daha beter oldu.
Yok yok. Daha bekleyin. Daha Türkiye beklesin.
Daha, daha gerisi geride, daha dur bakayım.
Bu ne ki?
Daha gerisi geride.
İyi günlerimiz. Daha iyi günlerimiz bizim.
Ekmeğe millet bulmayacak, ekmeğe yemeğe bulmayacak.
Başkanımız diyor ya. Başkanımız diyor ya durun durun bekleyin. Daha daha büyük şeyler bekleyeceksiniz. Bunlar küçük şeyler.
Nasıl, memnun muyuz ekonomiden?
Hiç memnun değiliz. Nasıl memnun olak? Ekmek çıkmış yedi, yedi buçuk milyon.
Neden memnun değil?
Daha her şey çıkmış, kiralar çıkmış, uçmuş. Her şey uçmuş.
Niye böyle oldu?
Vallahi niye olacak ne bileyim ben niye olacak? Başımızdakilerden herhal. Kim o yapacak? Biz mi yapıyor? Başımızdakiler yapıyor bunu. Ya.
Peki biz düzeltiriz demişlerdi ekonomiyi.
Niye düzeltmediler? Daha kötü oldu. Hani seçimden sonra bu zamlar niye geldi o zaman? Niye seçimde millete diyemez ki niye zam yapıyorsunuz? Önce kendi yapıyor zamı. Akaryakıta zam demek ne demek? Her şeye zam demek.
Oyu kime verdi?
Oyu boş versen. Verdim şimdi burada söyleyemem. Tamam.
Var mı umudun?
Şimdi mi? Belediyeden mi?
Düzelir mi yani bu? Var mı?
Hayır böyle düzelmez. Nasıl düzelsin? Düzelecek hali kalmamış ki. Düzelecek zaman şey yok yani. Yok olmaz.
Teşekkür ederim ablam, sağ olasın.
Hadi oldu.
E nasıl ekonomiden memnun muyuz? Enflasyon yüzde kırk yedi olarak açıklandı TÜİK tarafından.
Şu an ekonomiden memnun değiliz ama ekonominin iyi gideceğine ben e, eminim. Çünkü yapılan bütün yatırımlar, bütün altyapılar yapıldı. Sadece dev, milletin cebine girmiyor. Şu an hani savunma sanayinde çok geride kaldığımız için bütün yatırımı yıllardır savunma sanayiye yatırım yaptılar. Şimdi e, iki bin yirmi dörtten sonra zaten hani bunu da dile getiriyor devlet yetkilileri. iki bin yirmi dörtten sonra Türkiye'nin hani yavaş yavaş hızlı bir adımla ekonominin iyiye gideceğini düşünüyorum. Bizim millet sadece biraz sabretsin. Orayı sağa solu ele, tamam eleştirin. Herkesin gayet doğal hakkıdır. Ben de eleştiriyorum. Yaptıkları yanlışlar da var. Bazen yaptığı yanlışlardan da dönüyorlar. Hani biz bunu yaptık ama hata yaptık. Farklı bir ekonomi sisteme geçtiler. İşte Mehmet Şimşek'i getirdiler. Farklı bir düzenleme getirdiler. Çabalıyorlar, uğraşıyorlar. Bu millet her şeyi hak ediyor. Niye hak ediyor? Biz bu zorluğu, bu yokluğu, bu her şeyi biz hep beraber yaşadık. Hep beraber de herkes sabretsin. Yavaş yavaş düzeleceğiz inşallah.
Hem emekliyim hem çalışıyorum, yine geçinemiyorum biliyor musun?
Emekliler şikayetçi şu anda fena.
Aynen. Yüzde yirmi beş nerede kaldı o da yok.
Ne olacak abi böyle?
Batacak, ne olacak?
Düzelmez mi?
Düzelmez.
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı.
E, yalan konuşuyor.
Türkiye yeni yüzyıl olacaktı iki bin yirmi.
İnanmıyorum. Vallahi inanmıyorum.
Verdik mi oy?
He?
Oy verdik mi AK Parti'ye?
Vermedim bu sefer.
Vermedik.
Vermedim.